Hem diğer insanların neler yaptığını görüyorsunuz, hem bir network edinmiş oluyorsunuz, hem de direkt sizin fikriniz üzerine yorum almış oluyorsunuz profesyonel insanlardan.
Girişimci olmak isteyen ama henüz nereden başlayacağını bilmeyen kadınlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin TECH İstanbul Girişimcilik Okulu'yla girişimciliğe ilk adımlarını atıyor.
TECH İstanbul çatısı altında hayata geçirdiğimiz Girişimcilik Okulu Kadın Programı'nın ilk mezunlarıyla birlikteyiz. Kendi fikirlerine yön vermek, üretmek ve kendi yolunu çizmek isteyen kadınlar aynı zamanda deneyim kazandı. İş modellerini geliştirdi, potansiyel kullanıcılarla buluştu ve kendi hikayelerini şekillendirdiler.
Farklı platformları araştırırken girişimcilik ekosistemine girmek adına girişimcilik okuluyla karşılaştım. İki haftalık çok kapsamlı bir eğitim.
Mentorlarımızla beraber ve aynı zamanda diğer kişilerle birlikte çok daha hızlı bir şekilde ilerlemeyi hedefliyoruz ki bu hafta mesela mentorluk boyunca da öyle oldu.
Kadınların kurucu ortak bulması epey zorlaşıyor. Bu zorlukları ben de yaşadım. Pazardaki çok ciddi bir açığı doldurduğunu düşünüyorum.
Bana bu programda en çok şey katan nokta mentörlük oldu. Direkt feedbackler hani çok net.
Biz e, programı kabul ettiğimiz girişimler, onların aslında bir iş modeli kanvasını nasıl hazırlayabilecekleri, önlerine neler çıkacak gibi konulara değindiğimiz bir günlük yoğunlaştırılmış bir programdı. Mentorlarımız aslında onların sunumlarına hazırlık kısmında destekler sunuyor. Bundan sonraki süreçte mini bir demo day yapacağız ve jüri girişimci adaylarımızın fikirlerini dinleyip onlara gerekli feedbackleri verecekler.
Hocalarımızın eğitimleri sonrası gerçekten kafamda bir şeyler şekillendi ve neleri eksik yaptığımı görebildim.
Herhangi bir fikri varsa ve nasıl yola çıkacağını bilmiyorsa veya fikri yok ancak girişimci olmak istiyorum ben kariyerimde diyen tüm kadınları destekliyoruz program kapsamında. Bir yaş sınırımız bulunmuyor. Kadın girişimci adaylarımızı programımıza bekliyoruz.